Ya Çilem birazcık yeseydin bari.
Aç değilim.
Ya ne oldu sana böyle? O soğukkanlı kız gitti, yerine bambaşka biri geldi. Akşamdan beri ağlıyorsun.
O kadar da ruhsuz değilim. Benim de sinirlerim bozulabilir.
İzmir'de arkadaşım var, beni bekliyor diyordun.
İpek benim de arkadaşım olabilir. Normal yani, bunda ne var ki?
Ya tamam ben bir şey demiyorum zaten. Yani sadece tokat yemiş gibisin.
Anlatın bakalım.
Neyi?
Senin Tekin'in oğlunun arabasında ne işin vardı?
Hayda.
Ya anne ne işim olacak? Babasını merak etmiş, onu sormaya gelmiş. Sen de arayınca apar topar çıktık işte beraber, bıraktı beni. Başka ne olacak sanki ya?
Kızım sen burayı bilmiyor musun? Bir gören olsa demediklerini bırakmazlar. Zaten çocuk lamba cini gibi birden ortaya çıktı. Dikkat edeceksin. Edeceksiniz.
Tamam anne ederiz, ederim.
Tekin Efendi nerede?
Yok. Kavga ettik işte düğünden sonra biz çıktı gitti. Gelmedi bir daha. Bilmiyorum, telefon da kapalı. Ay cehennemin dibine gitsin zaten.
Amin inşallah. Lafın gelişi işte. Çalışanların izni ne zaman bitecek?
Ne bileyim anne, çağırırım bir iki güne herhalde.
Efendim Akif? İpek de mi? Niye? Tamam bir şey sormayacağım. Tamam. Geliyoruz.
Nereye ya?
Akif amcan karakola çağırıyor bizi.
Tekin nerede?
İpek kızım, Akif amcan her şeyi biliyor. Anlat. Saklayacak bir şey yok.
Neyi biliyor?
İşte Tekin'in sana ettiği eziyeti. Hepsini. Düğün gecesi yapacağını yapmış. Dövmüş kızım.
Ya sabır. Kızım niye şikayetçi olmuyorsun? Ya devletin polisin eli armut mu topluyor ya?
Yani olacağım olacağım Akif amca da yani ortada yok ki. İşte düğünden sonra çekti gitti, gelmedi bir daha. Bilmiyorum.
İş yerine yakınlarına falan sordunuz mu?
Sorduk, sorduk da kimse bilmiyor. Refik aradı zaten her yerde, yok.
Peki bu Sinan Malik ne zaman geldi sizi ziyarete? Kapınıza dayanmış diye geldi kulağıma.
İpek.
Doğru. Sabah geldi. Ama yani öyle kapıya dayandığı falan yok. Babasını sordu sadece.
Bana öyle gelmedi ama. Üstelik hakkında şikayet de var.
Refik değil mi? O şikayet etti.
İpek, kimin şikayet ettiğinin önemi yok şimdi kızım. Konumuz başka bir şey. Bana bak. Hani bildiğin bir şey falan var mı? Bana anlatmadığın, anlatamadığın.
Yok yok Akif amca, ne olacak yani, ben bir şey bilsem zaten söylerim sana, biliyorsun.
İpek yavrum, bak bu Tekin denen adamı ben günahım kadar sevmem biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ama kanun diye de bir şey var. Yani adam ortalıklarda yok. Ve benim görevim bunu araştırmak. Anlıyor musun beni?
Anladım tabii ki, anladım.
Güzel. Eşi olarak resmi kayıp başvurusu yapacak mısın?
Hemen mi yani? Gerek var mı ki şimdi hemen yapmaya? Bekleseydik biraz.
Kızım sen delirdin mi? Adam ortalıkta yok diyorsun. Başına bir şey gelse önce seni mesul tutarlar. Hiç kafan çalışmıyor musun? Tövbe estağfurullah. Şimdi yaz şu dilekçeyi.